Feeling the pressure from Shining
Videoma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte at yarışı oynayacağız.
Nocturnal Rider in front, trying to get on Ocean's Wind.
Ee, hemen başlayalım. Şu an ben süremiyorum. Niye süremiyorum?
Nocturnal Rider. Ocean's Wind in second position.
Ha, anladım, tamam, biliyorum.
Heads up and down with Dream Dimple from Destiny's Dream.
Oo, çok zormuş lan bu.
With three hundred metres to go, Nocturnal Rider.
Lan geçiyorlar beni.
Destiny's fourth place.
Lan bunlar beni geçiyor. Dın dın dın. Oha lan, iyiymiş.
Dictating the pace.
Geliyorum lan. Kazandım. Dün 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 dün. Kazandım.
Nocturnal
Yay!
Ocean's second wins by a huge margin.
Finishing on a high note.
Oha lan.
That's what the papers said of your father's final victory.
Hikayeli oyun.
And it was well deserved. But I was there.
Evet. Evet. Evet.
I knew the reason he was what a thrill sport and especially family.
Evet evet anladık, tamam. Geçebilir miyim? Geçeyim mi? Geçeyim mi?
Your father was already comfortable.
Tamam hadi geçtim. Aman boşver, ne olacak? Evet arkadaşlar, hikayeli, hikayeli oyunmuş galiba bu. Bu neymiş şimdi? Salih Pro. Ya da şey olsun. Evet. Çiftliğin adını ve logosunu. Ha, çiftliğin adı ne olsun? Ee, koşu atı olsun. Koşu atı. Şu atı. Evet, mükemmel oldu. Logosu bu olsun. Bu mu olsun? Bu mu olsun? Bu olmaz. Bu olmaz. Bu olmaz. Yok, şu koşu atı. Heh, tamam. Hmm. Kırmızı yok mu? Neyse ben şunu aldım. Bu da çok sade kaldı. Bence şu iyi. Etrafında da kum gibi bir şey olsun. Büyüklerine kadar. Evet, şimdi adamımızı seçiyoruz. Adamımız ne olsun? Bu mu olsun? Bu mu? Bu olmasın. Bu olmasın. Bu olsun. Evet. Adımız. Bu benim adım mı? Evet. Adım Salih. Güzel. Tamam. Kıyafet. Hmm, kı o bu çok saçma. Bu mu? Yok, bu değil. Bu yok, bu da değil. Bu da değil. Bu nasıl? Bu da kötü, bu da kötü. Bu da kötüymüş. Hmm, bu nasıl? Bu da, bunu beğenmedim. Bence şu ideal. Hangi renk olsun?
Bence bu iyi ya. Kötü de olmadı. Ne oldu be? Az önce ne oldu? Aman neyse. Koşu atı eve kulağı ne? Aman boşver. Maşallah. Evet geldik. Dükkana sana bir sürprizim var. Eve hoş geldin. Ha dükkan. Açıl. Tamam. Büyük babamın oldu adını yetenekli. Torunu buldum. Mirasın son adam için birini seç. He. Bence bence A A N B B N. A N B N. Ne bileyim ya, seç. Bunu seçtim. Gözüm kapalı seçtim. Atına isim ver. Atımın ismi Atom. Çok çok orijinal bir isim arkadaşlar. Ee, bunu hiçbir yerde bulamazsınız. Bakın arkadaşlar, çok orijinal bir isim. Atom bombası. Düt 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 düt. Atom bombası. Atom bombası. Şimdi ah şahane. Evet, yarışından adam indim. Düz koşu. Şimdi bu. Gir. Evet. Şimdi iki saat bekletmeyeyim. Tamam, yarışı başlat. Bu benim atım zaten. Arkadaşlar sizi bekletmeyeyim. Evet arkadaşlar geldik. Şimdi inşallah bu yarışı kazanacağım. Oo, tam ortada durdurdum. Mükemmelim. Niye sprint koşu yok? Lan, lan bu beni geçiyor. Ne yapayım? Tercih ettiğim pozisyona girerek kollar kollar hiçbir şey anlamadım ben. Hah, güzel. Güzel. Tamam, ben hiçbir şey anlamadım ama böyle iyi. Gidiyorum da bu iki saat sürmez değil mi? Aa, burada sprint yani koşu doluyor. Onu anlamış oldum. Tamam, doluyor. Yine de gidiyoruz mu? Gidiyoruz. Tamam, son bir dolma kaldı. Dolma yiyeceğiz. Dolma ne?
Son düzlük mü? Koş, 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 koş. Lan, lan. Yavaş, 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 yavaş. Hızlı. Yay. Kazandı. Kazandım. Okey. Şimdi ne yapacağım? Ne yapacağım? Ne yapacağım? Abi ben birinci. Atom be. Atom. Atom. Sen, ben. Yani atom. Atom. Yarışı bitir. Kimse beni yenemedi. Evet. <sighs> Evet. Kimse beni yenemedi. Çünkü ben profesyonel bir atçıyım. Ben profesyonelim. Evet. Evet. Hedefler diyelim. Topla. Topla. Eteğini topla. Evet, şimdi burada da eğitim yapacağız. Ne yapayım ben eğitimi? Biliyor musun? Ben acemi değilim, tamam mı? Ben birinci oldum ha. Hayırdır? Neyse, ha ben değilmişim. Atım eğitebiliyor muyum? Eğitemiyormuşum, tamam. Eğitemiyormuşum. O yüzden şimdi ya yine hedefler ya, ne yapacağım ben? Oo. Allah'tan bu adamı seç. Bu adam yoktu ki. Evet, şimdi başarım kilidi açılmış yukarıda. O birinci, ikinci. Vaa! İnanılmaz, inanılmaz, inanılmaz. Evet, tamam. Güzel. Şimdi ne yapacağız? İşte bu iyi bir ilerleme benimle geldi. Aman ne okuyorum ben? Dın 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 dın. Ama Allah ben neden Amerika? Ben Türk değil miyim lan? Ben Türk'üm. Evet, şimdi. Ne, ne, ne aman ben maça gireceğim. Nasıl maça yapacağım? Star Kulüp. Lan bu ne lan? Hayır. Hayır, bunu bana yaptıramazsın. Ne oluyor? Ne aman bir şey değilmiş ki bu. Tamam şimdi. Ben şimdi nasıl maç yapıyordum? Heh, yarışı ve ata bin. Düz koşu. Gir. Gir. Aa, bunun kilidini açsaydım keşke ya. At seç. Yarışı başlat. Mükemmel.
Evet şimdi bu bir dahaki doksan metreydi. Bu seksen metre. Lan! Hayır! Basacaktım değil mi ya? Burada sprinte bas. Hadi be. Yetiş, yetiş. Hayır yetiş. Yetiş şuna. Lan yetiş. Lan yetiş. Ulan yetiş ya. Hayır ya. Yeniden başlatabiliyor muyum? Hayır. Hayır. Yapma. Hayır lan, o sprint doldurma yerine gitmem lazım. Lan hadi hadi hadi. Hadi lan hadi, hızlı hızlı hızlı. Hadi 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 hadi. Hadi lan hadi. Lan hayır hayır hayır. Dol lan. Hızlı dolacaksın. İkinci oldum. Hayır ya. Üçüncü mü olmuşum? Yok, ikinci olmuşum. Hayır ya. İkinci olmuşum. Ben oradan oraya nasıl geldim lan? Birinci olsaydım daha iyiydi. Birinci olsaydım mükemmeldi. Sonra gideyim. Evet. Evet arkadaşlar, bugünkü video bu kadar. Evet arkadaşlar, bugünkü video bu kadardı. Ee, bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Oyun tavsiyelerinizi yorumlara yazın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Bye bye.